Baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi siyasi haklardan hangisi yabancılarda karşılıklılık esası gözetilerek kullanılabilir arkadaşlar? Karşılıklılık yani diğer ismiyle mütekabiliyet esası gözetilerek yapılan tek hak arkadaşlar şurada dilekçe hakkıdır. Yani dilekçe hakkı şudur arkadaşlar. Siz kendi ilgili şikayet ya da arzularını dilekçe yoluyla ilgili makamlara iletebilirsiniz. Yabancılar da bizde Türkiye sınırlarında bu hakkını kullanabilir. Ama dilekçe hakkını kullanabilmesi için bir yabancının benim Türk vatandaşıma ilgili devlette benim Türk vatandaşı dilekçe hakkı tanınacaksa ben de o ilgili vatandaşın arkadaşlar Türkiye sınırında dilekçe hakkı tanıyacağım. Benim ülke vatandaşıma eğer sen kendi ülken dilekçe hakkı tanımıyorsan senin ülke vatandaşına benim Türkiye dilekçe hakkı tanımam imkanı yok. Karşılıklılık, mütekabiliyet esası var, dilekçe hakkını kullanabilir. Yoksa kullanamaz. Cevap Adana.